Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Rabbim o yoldan gitmeyi bize ihsan etsin. Lokman suresini okuyoruz birlikte, elhamdülillah çalışıyoruz. Ve 12. ayet-i kerimeye geldik. Şöyle 12. ayet-i kerime: وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Allahu Teala Lokman suresinin ilk bölümünde bizlere bir kere iman etmenin nasıl bir durum olduğunu ortaya koydu ve neye iman edersek yolumuzu düzelteceğimizi açıkladı. Bu Kur'an ayetleri bizim için açıklanmış, Rabbimiz tarafından rahmet olarak bize gönderilmiş, hikmetlerle dolu bir kitap. Bu kitabı kabul eden Müslümanlar, bu kitaba evet diyenler muhsin olacaklar. Allah'ı görür gibi yaşayacak, cömert ve güzel ahlaklı olacaklar. Bunun davranış olarak ortaya çıkışı, namazın ikamesi, uygulanması, yani kul olarak Allahu Teala'ya ait bir hayat, zaman olarak yine Allahu Teala'ya ait bir hayat ama mekan olarak Allah'a ait bir kişi, varlık, beden ve ruh olarak onun kulu olacağım. Namaz bunu ifade edecek. Sonra maddemi de, eşyamı da, varlığımı da, sahip olduklarımı da ben Allah adına vereceğim. Çünkü veren o zaten, bana o verdi. Tüm bunları yaparken bugünün bir asıl gün olmadığını, bugün hep bir geçicilikle geçtiğini, ahir gün olduğunu bileceğim, kesinen bileceğim. Cenneti görürcesine, cehennemi bilircesine kavrayacağım. Bunları yaşadığımda işte muhsin hale geleceğim Allah'ın izniyle ve Allah böyle yapanlara yol verecek, yolunu çizecek, dünya hayatta mutluluk olacak, onların işleri güçleri, sükunet gelecek yüreklerine, belirginlik olacak, adresi bilecekler, ne tarafa gittikleri gözlerinde belirecek, kalplerindeki takva bunu işaretleyecek, varacakları yerde cennet olacak, kurtulacaklar böylece, felah bulacaklar, hayatı güzelce yaşayacaklar. Ama bütün insanlar vahiy karşısında böyle olmadı, Allah bilgisi karşısında böyle olmadı. Kimileri Allah bilgisini başka bilgiyle değiştirdiler. Onun yerine saptırıcı cümleler satın aldılar. Başka zikirler, başka gündemlerle hayatlarını değiştirdiler. İnsanların kurguladıkları sözleri esas kabul ettiler de Allah yolundan hem çıktılar hem de çıkarttılar. Bunun için bir satın alma, kendilerini heba ettiler. Satın alırken maddelerini heba ettiler. Zamanlarını, ömürlerini, eforlarını, yeteneklerini, imkanlarını, nimetlerini Boşa çevirdiler. Allah'tan gelene eğer kendilerini koysalardı, Allah'tan gelene zamanlarını, yeteneklerini koysalardı sonuç cennet olacaktı. Ama bunlar dalga geçtiler, yok kabul ettiler. Bu sözün geçersiz olduğunu düşündüler de aşağılayıcı bir azaba hem dünyada hem de ahirette ulaştılar. Hem dünyalar rezil rüsvay oldu hem de ahiretleri perperişan oldu. Çünkü bunların mayasında kibir var. Allah'ın ayetleri onlara okunduğunda, Allahu Teala'dan gelen bilgiler, hikmetler, ilim onlara tilavet edildiğinde, gel bu yolu izle denildiğinde, onlara bu gösterildiğinde arkalarını dönmüşler, kibirlenmişler, dinlememişler. Dinledikleri halde dinlemez durmuşlardı. Kulaklarına gitmedi, yüreklerine varmadı. Ağızlarına bu kelimeler hiç düşmedi. Başka cümleler kurdular dünyaya ait, kadına ait, erkeğe ait, siyasete ait, sosyal hayata ait, ekonomik hayata ait başka cümleler kurdular. Zihinleri doluydu, kulakları doluydu. Hep başka şeyler dinleyenler, hep başka şeyleri gözleyenler, Allah kelamından, peygamber sözünden başka tarafa yönelenler, kulaklarını o tarafa dikenler perişan olacaklar, elim bir azaba ulaşacaklardı. Ama böyle yapmayıp da iman edip amel ettiğimizde, Allah'ın istediği hayatı yaşadığımızda sonuç naim cennetleri, nimetlerle dopdolu cennetler var. Ebedi olunacak orada. Bu Allah'ın vaadidir. Bu gerçekleşecek, mutlaka olacak olandır. Allah aziz, güç kuvvet sahibidir. Dilediğini yapar ve Allah hakim, hüküm hikmet sahibidir. İşte gökleri yarattı Allah. Bak ki nasıl izzet onda, nasıl hikmet onda. Ve Allahu Teala gökleri direksiz var ediyor. Görüyoruz, bakıyoruz, izliyoruz. Dünyanın hakimi bugünkü para sahipleri, güç kuvvet sahipleri değil, dünyanın hakimi, göklerin ve yerin hakimi Allahu Teala. Dağlar yeryüzünü çivi gibi tutuyor. Dağlarla dünyaya hakim olan da Allah. Gökleri Allahu Teala bulutlarla sürdürüyor. Gene güneşler, gezegenler, yıldızlar, her şey Allah'a ait. Varlığı yaymış, gökten su indiriyor. Gökle yer arasında ilişki de Allahu Teala'nın ve tüm istediklerini bitiren de o, oluşturan da o, var eden de o. Bütün dünya tersini istese de var edecek o. Bütün dünya olsun diye uğraşsa da oldurmayacak olan da o. Odur yaradan, başka yaradan yok. Bakın, söyleyin, gösterin, bunu bulamayız. Zalimler için mubin bir azap bekliyor onları ve apaçık sapıklıkta bir yol bulurlar. Çünkü Allah'tan gelmeyen bir bilgi insanı sapıklığa götürür ve bu sapıklık insanı zalim eder. Şimdi bize doğru yolun rehberi olan bir kişi tanıtılacak. Sapmayan, yoldan çıkmayan, hakikati, hikmeti bize aktaran bir bilgi sunulacak. Bu kitabın ikinci ayet özelliği neydi? Tilke ayatul kitabil hakim.
Hikmetlerle dopdolu, hayata hükmeden kitaptı Kur'an. Çünkü bu kitabı indiren Allah, 9. ayet, وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, aziz olan, hakim olan, hayatın sahibi olan, güç kuvvet sahibi olan, hüküm hikmet sahibi, hükümran olan, dediğini mutlaka gerçekleştiren bir Allah tanıtıldı ya ve şimdi o Allah bilgiyi dilediğine veriyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ Diyor ki Allahu Teala, biz Lokman'a hikmet verdik. Şimdi Allahu Teala zalim olmayanlara bir örnek veriyor. Bunu böyle ifade edelim. Zalimi Rabbimiz bize anlatacak inşallah 13. ayette. İnne şirke le zulmün azim diye. Zalim Allahu Teala yerli yerince bilmemek anlamına gelecek. Yani Allahu Teala'dan bilgi almamak, bilginin kaynağı benim demektir. Nitekim burada da وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ Biz Lokman'a hikmet verdik diyor Allahu Teala. Anlayalım ki ateyna ifadesinden veren o, indiren o, kitabı gönderen o, yağmuru kim indirdiyse, varlığı kim yarattıysa bilgiyi de var eden odur ve dilediğini dilediği şekilde donatan odur. Dolayısıyla iki kavganın tarafı var. Bir tarafta Allah'tan gelen bilgi ve onu gündeme getiren Peygamber aleyhisselamlar ve salihler, sıddıklar, şehitler ve bir tarafta Allah bilgisini yok kabul ederek Allah'tan gelecek olan bilgilenmeyle değil, kendi zihinlerine oluşturdukları bilgilerle hayatı kurgulayacak olan dünyalılar, zalimler, sapkınlar, fasıklar, bunlar ikisi arasında. Yani mevzu gündem savaşıdır, zikir savaşıdır ve birisi şeytanın zikri, insanların kulaklarında o olsun, gözlerinde o olsun diye çabalayan bir dünya var. Ama bir yandan da Allahu Teala'nın verdiği bilgiyle donanan, onunla güzelleşen, onunla hayatını yaşayan kimseler var. İşte Rabbimiz kitabında bize örnekler verir. Peygamber aleyhisselamlar örnekler verir. Dolayısıyla biz onları izleriz. Allahu Teala'dan da zaten biz bunu istemiştik. En'amte aleyhim demiştik.